Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Evet arkadaşlar, Borsa İstanbul haftanın 3. gününde, çarşamba günü de pozitif bir hava ile kapattı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Borsa İstanbul bist100 endeksi günü %1.30 yukarıda, yani 69.14 puandan 69.14 puan artışta 5384 puandan kapattı. İşlem hacmi 124 milyon 170 milyar TL oldu. İşlem hacmi de hayli yüksek. Dünkü gibi yüksek arkadaşlar. Ve dün 1.30'luk puan da oldukça iyi gözüküyor. Evet, bankacılık endeksi %1.04, holding endeksi %0.26 değer kazandı. Sektör endeksleri arasında en çok kazandıran %3.93 ile madencilik, tek gerileyen sektör ise 0.12 ile spor oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk önce en çok değer kazanan hisseleri ve en çok değer kaybeden hisseleri bir görelim. Daha sonra da takip etmiş olduğumuz hisselere geçelim. Evet, en çok değer kazanan hisseler olarak tavanda olan Martı Otel İşletmeleri, Duran Doğan Basım, Berkosan Yalıtım, Oncosem, Framp Kongre Toplantı. Dün mesela negatiflerdeydi bu hisse, bugün tavanda. Beyaz Filo Oto Kiralama, SDT Uzay ve Savunma, Söke Değirmencilik, PC İletişim Medya, SEO Event Medya, Yeşil Yatırım Holding, Tapdit Nastepe. Evet, Tapdit Nastepe'de bugün tavanda arkadaşlar. Dün negatifteydi o da yeni halka arzlardan. E-Data Teknoloji, Pardus Girişim, Yeşil Yapı Endüstri, Euro Yatırım. Bunlar arkadaşlar artık %9'un üzerine değer kazananlar. Prizma Press, Oyak Çimento, Eskarfilo, Europen Endüstri. Evet, dikkat çeken burada birinci sırada olan en çok kazananlar listesindeki Martı Otel İşletmelerinin %10 değer kazanmış. 4.73 lira 0.43 TL'den kazancı var ve sat arkadaşlar teknik değerlendirmedeki durumu. Diğerlerinin hepsi mesela güçlü al pozisyonda olan çok var. Sadece Yeşil Yatırım Holding alda. E-Data Teknoloji'de bir nötrlük söz konusu. Pardus'ta al var. Europen Endüstri'de al var. Halka arzlarda bir yorum yok. Diğerlerinde ise arkadaşlar güçlü al söz konusu. Evet, biraz da kaybedenlere bakalım.
Geçen yılın kazandıran hissesi Atlantis Yatırım üst üste negatif pozisyonlara gidiyor arkadaşlar. %8.92 ile 101 liraya düşmüş ve teknik derecelendirmesi sat durumunda. Bugün de fark etmişsinizdir arkadaşlar, tabanda hisse yok. Evet, en çok değer kaybeden Atlantis Yatırım Holding, tabanda hisse yok. Diritex, Diriliş %6.82 ile negatif. Zedur Enerji 6.51, Umpaş Holding 5.42 ile negatif. Umpaş bir pozitif de oluyor yukarıda tavan kısımlarında, bazen de buralarda oluyor işte, gelip gidiyor. Kozmos Yatırım %4.08, Senkron Güvenlik %4.06, Peker GMYO 3.70 artı, Kervansaray Yatırım, Gelecek Varlık Yönetimi, Global Yatırım Holding, MMC Sanayi ve Ticari Yatırım, BMS Birleşik Metal, Panelsan Çatı Cephe, Ulusoy Elektrik İmalat, Galatasaray Sportif Sanayi. Halbuki dün kupada tur atlamasına rağmen Galatasaray bugün 3.12 değer kaybetmiş. Teknik derecelendirmeler de al. Döktaş Dökümcülük, Kontrolmatik Teknoloji bugün kaybetti ama teknik derecelendirmesi al. Kütahya Şeker Fabrikası 2.84 değer kaybetti. Nötr durumda teknik derecelendirme. Yonga Mobilya, Polisan Holding. Evet, bunlar da değer kaybedenler. Değer kaybedenler içerisinde arkadaşlar sat olanlar Atlantis var, Gelecek Varlık var, Global Yatırım var, MMC Sanayi var, Doktaş var, Yonga var, Polisan var, Allar, Kontrolmatik, Galatasaray, Ulusoy, Birleşim Metal, Kervansaray, Sekron Güvenlik, Kozmos Yatırım ve Dirteş Tekstil'de bunlar da al kısmında yer alıyor arkadaşlar. Evet, şimdi bunları gördükten sonra takip etmiş olduğumuz hisselere bir geçelim. Evet, Yeo Teknoloji Enerji Mühendisliği olan şirketi %1.20 negatifti arkadaşlar bugün. 69.95'te 5 günlük durumda %15.62'lik var. Bugün Yeotek %1.20 değer kaybetti. Ama hissede bir kırılma yok. Pozitif ivmesi devam ediyor arkadaşlar. İkinci sırada Sasa var. Sasa bugün %5.85 pozitifte. Özellikle şuraya bakarsanız 16.25'te sert bir yükseliş söz konusu. Bununla ilgili videomuzu yaptık. Sasa bu yeni yumurtalıktaki yeni yatırımıyla ilgili büyük bir iş anlaşmasını Kap'a bildirdi arkadaşlar. Videoyu merak edenler izleyebilir. 5 günlük durumuna baktığımızda da zaten %19.42 gibi bir gelir söz konusu. Dün bir düşmüştü ama bugün 5.85 ile dünü de kurtardı arkadaşlar. Sasa Polyester görüyorsunuz. Bir aylık durumunda bile şu anda hisse %5.04 ile yukarıda. Yani son bir ayda bile yatırımcısına değer kazandırmış durumda.
Evet, Kontere bugün bizi şaşırttı biraz. %2.94 ile negatifte ve hisse gün boyunca negatifteydi arkadaşlar. 5 günlük durumda ise %21.50'lik bir pozitiflik söz konusu. Bu yönüyle çok iyi hisse. Son bir ayda ise %6.48'lik bir negatiflik söz konusu. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Şişe dün %7 oranında değer kazanan şişe hisseleri bugün 0.87 negatifteydi. 43.38'e düştü. Özellikle saat 12.40'a kadar pozitif seyir, daha sonra negatife döndü arkadaşlar. 5 günlük durumda ise %10.66 bir kazanç var. Hala 5 günlük durumda kazancını iyi şekilde korumuş gözüküyor. Ama bugün Şişecam 0.87 negatifteydi. Evet, Ereğli dün de 0.20'lerde düşmüştü. Bugün de 0.78 düşüş gösterdi. 40.58. Evet, 44 arkadaşlar Ereğli'nin 52 haftanın en iyi değeri. Ama temettü dönemleri de yaklaşıyor. Buna rağmen Ereğli, yani küresel çelik üzerine olan bir satış baskısından dolayı bugün özellikle saat 16'dan sonra negatife döndü. Gün içerisinde arkadaşlar 41.5'u bile görmüştü hisse. 1 lira daha fazlaydı ama saat 11 civarında ondan sonra düşüşe doğru geçti. Evet, Hektaş son hisse. Hektaş bugün %1.75'te yukarıda. Sasa'nın kap açıklamasında Sasa gibi o da yükselişe geçti arkadaşlar. İkiz kardeş gibiler sanki. 1.75 pozitif. 5 günlük durumda ise %14.45'lik bir pozitiflik söz konusu. Evet dostlar, buradaki bilgileri lütfen bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar.